Aramızdan ayrılışının onuncu yıl dönümü ve sevenleri Atatürk Kültür Merkezi'nde bir kez daha bir araya geliyor. Biz bugün onu ona yakışan şekilde müziğiyle, sevgiyle ve tabii ki vefayla anıyoruz. Kayahan şarkılarıyla büyümüş şanslı bir kuşaktan önemli. Bu akşam birbirinden değerli sanatçılarımızın o unutulmaz eserleri yeniden seslendirdikleri bu gecede dinlemek benim için de çok kıymetli. Kültür Turizm Bakanlığı olarak bu toprakları sesiyle, sözüyle, gönlüyle iz bırakmış sanatçılarımızın müzikal mirasını yaşatmak da bizler için bir gönül borcu. Gönül insanı Kayahan'ı rahmetle ve özlemle anıyorum.
Yanımda olacaktın, bıraktın.
Özledim hep.
Öpüştüm resimlerinle. Odalarda ışıksızım, katıksızım.
Uçuşuyor aşk bayrakları.
Evlerimi çalmışlar, almışlar kaçmış insafsızlar. Gözyaşlarım çocukluktan.
Benim bu aleme aklım ermiyor.
Bile bile kölen oldum ben. Yordum siyahım sen.
Olsaydım, olsaydım, benim yağmur olsaydım.